Kur'an-ı Kerim'i düşünerek okuyacağız. Yani şimdi bundandır ki yani Kur'an-ı Kerim hani Allah azze ve celle hakla batılı kabul etme ve etmeme noktasında genelde işi Kur'an-ı Kerim'i düşünmeye ve düşünmemeye bağlar. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Yoksa onlar Kur'an-ı Kerim'i düşünmezler mi? Onların kalplerinde mühür mü vardır diyor Allah azze ve celle. اَفَلَا يَتَفَكَّرُونَ اَفَلَا يَعْقِلُونَ. Yani onlar tefekkür etmezler mi? Onlar akletmezler mi diye Allah azze ve celle ve Allah akıl sahiplerini överken Kur'an-ı Kerim'de yere ve göğe bakıp da tefekkür edenler. Yani Allah'ın ayetlerini veya Allah'ın ayetleri onlara geldiği zaman Allah'ın ayetlerinden yüz çevirmeyenler. Hani Allah'ın övdüğü grup bunlardır. Müşrik grup nedir? Allah'ın ayetleri okunduğu zaman yüz çevirenler. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman tefekkür etmeyenler. Kalpleri mühürlüymüş gibi böyle hani Allah'ın isimlendirmesiyle affedersiniz hayvanlar gibi olanlar. İşiten göz, işiten kulakları, gören gözleri, anlayan kalpleri olmayanlar. İşte bunlar Kur'an-ı Kerim'i ne yapmayanlardır? Bunlar Kur'an-ı Kerim'in manalarını tedebbür etmeyenlerdir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ne yapmayanlardır? Düşünmeyenlerdir. Ve hakla batıl ehlinin arasındaki en büyük özellik de budur. Hakkı kabul edenler Allah'ın ayetlerini düşündüklerinden dolayı, hakkı kabul etmeyenler de yüz çevirip düşünmediklerinden dolayı nedir? Biri Müslüman olmuştur, hidayet ehli olmuştur, öbürü de küfür ehli olmuştur. Ve Kur'an-ı Kerim bakın Allah azze ve celle peygamberimizden Kur'an okumasını isterken ne diyor? وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Kur'an-ı Kerim'i tane tane oku ey Muhammed. Kaidelerine uygun oku. Tane tane oku diyor. Öyle değil mi? Ve peygambere şunu gösteriyor Allah. İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvamu qila. Gece okumasından bahsediyor. Yani gece namazı ve gece okuması. Çünkü gece sessiz olduğundan dolayı, insanın genelde uykudan kalktığından kafasında pek bir sorun olmadığından dolayı Allah namazı da Kur'an'ı da gece teşvik ediyor. Sebebi nedir? Çünkü o anlamada daha şiddetlidir ve yavaş yavaş oku diyor ya Allah azze ve celle. Ve bakınız Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın Kur'an okuma şekli, hani sorabilirsiniz sizin için peygamberde güzel örnekler vardır. Peygamberimizin Kur'an okuması mesela sahabenin biri diyor ki hani onun okuması uzataraktı. Sonra diyor elhamdülillahi rabbil alemin mesela. Yani elhamdülillahi rabbil alemin ta sonunu uzatıyor Peygamberimiz. Tane tane okuyor. Aynı zamanda mesela Peygamberimiz öyle bir okurdu ki harfleri sayabilirdin diyor başka bir sahabe. Şimdi bunlar nedir? Demek ki Peygamberimizin düşündüğünü, geçmediğini, ayetlerin üzerinde tedebbür ettiğinin göstergesidir. Çünkü yavaş yavaş okuyan bir insan nedir? Ya yanlış okuduğundan yavaş yavaş okur, okumayı bilmediğinden veya düşünmek istediğinden dolayı yavaş yavaş okur. E Peygamberimiz zaten kendi dili olduğundan e, kötü okuması gibi bir şey söz konusu değildir. Aleyhissalatu vesselam düşünerek okuyor. Sahabenin biri diyor onunla namaz kıldım diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam'la beraber. Hiçbir rahmet ayeti gelmedi ki mutlaka istedi, hiçbir cehennem ayeti gelmedi ki mutlaka Allah'a sığındı diyor. E bu bize neyi gösteriyor? Demek ki Peygamberimiz gafil gafil okumuyordu Kur'an'ı.
Haşa ve kella. Düşünerek, manalarını tedebbür ederek her ayetin fıkhına vakıf olaraktan, her ayette gereken neyse onu yerine getirerekten. İbn Mesud diyor ya, bana dedi ki bana Kur'an oku. Kur'an okudum diyor. Nisa suresini okuyor. Ta ki şey ayetine geldim diyor. Ve ci'na bike ala haula'i şehida. Hani biz o gün her ümmetten bir şahit getireceğiz ve seni de bunlara şahit getireceğiz dediğim zaman yeter dedi İbn Mesud. Ve baktım ki diyor Peygamberimiz ağlıyor. Niye? Seni onlara şahit getireceğiz. Peygamberimiz kendi şahitlik yapacağı anı düşünüyor mesela. Kendi şahitlik yapacağı anı düşündüğü anda hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Nasıl şahitlik yapacağım? Hazreti Ayşe'nin rivayetlerinde ta böyle şey sakalı ıslanana kadar gece mesela namaz kıldığı zaman ağlayan bir peygamber. Öyle değil mi? Veyahut da secde ederdi diyor. Secdeden kalktığında bir bakardım ki işte o secde, yani musallası namaz kıldığı yeri sırılsıklam olmuş diyor. Veya diyor tencere kaynadığında çıkardığı ses var ya, Peygamberimiz namaz kıldığında o öyle ağlardı ki ondan o ses duyulurdu. Yani hani ağlıyor namazda, ondan o ses duyuluyor. Bunlar hep neyin göstergesidir? Peygamberimizin yavaş yavaş okuması, her ayette istemesi, bazı yerlerde sevinmesi, bazı yerlerde ağlaması, bazı yerlerde Allah'a sığınması, bunlar hepsi gösteriyor ki Peygamberimizle bizim aramızdaki fark ve sahabeyle ve onların doymaması, Allah'ın kelamını düşünüyorlardı. Allah'ın kelamını düşündüklerinden dolayı lezzet alıyorlar. Bu Allah'ın kelamı ya, yani bir normal kafiyeli şairin şiirini okuduğunuz zaman hoşunuza gider. Okudukça okumak istersiniz. Öyle değil mi? Bir ritim yakaladığı zaman insanlar şarkılarda, eyazu billah tabi müzikte, insanlar bunu defalarca, senelerce bunun modası geçmiyor, dinliyorlar. Bütün kainatı aciz bırakmış olan muciz bir Kur'an. İcazıyla mucizesi icaz olan bir Kur'an. Yani bütün şiirde ve kafiyede en önde gelen Arap toplumunu susturan bir kitap. Bizi doyurmamasının sebebi budur. Yavaş yavaş manalarını düşünerek, zevk almaya çalışarak, onu tazim ederek, kalbi boşaltarak okumadığımızdan dolayı. Eğer bunları yerine getirecek olsaydık biz de aynı sahabenin gibi ne olacaktık? Kur'an-ı Kerim'den tad alacaktık ve onu okuduğumuz zaman bu bize ne yapacaktı? Onu okuduğumuz zaman bu bize fayda verecekti. Aynı zamanda şimdi dediğim gibi yani Kur'an-ı Kerim'i düşünme noktasında dedim şöyle bir soru sorabilirsiniz. Peki ee, Arapça bilmeyenler ne olacak? Sürekli eğer namaz dışında okuyor ise mealiyle beraber okuyacak ve mealini idrak ettikten sonra böyle tane tane üzerinde dura dura okuyacak. Birkaç kere aynı sayfanın meali okundu mu zaten bazı şeyler artık ne yapılıyor? Kavranıyor. Yok namazdaysa mealini çok iyi bildiği yerlere okuyacak. E tabi Müslümanların hayatında Kur'an normal bir kitap gibi durduğundan dolayı normalde bir Müslüman Arapçayı velev ki bilmese, yani velev bilmesin, yani öyle bir Kur'an'ın manasını hangi ayette ne dediğini bilmeli ki, manaları bilmeli, o kadar haşir neşir olmalı ki artık Kur'an fihristi gibi olması lazımdır. Ama maalesef Kur'an'ı en iyi okuyanımız günde bir hizip okuma, okumakla kendini çok iyi zannettiğinden dolayı Müslümanlar bir türlü bu mertebeye ulaşamıyorlar. Veya insanlara bol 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 fikir kitabı dayandıranlar veya bol bol insanlara işte Hikaye, roman kitabı dayandıranlar. Mesela ben düşünüyorum, Allah bizi affetsin, okul okuduğumuz zamanlarda Allah'a tekrardan tövbe ediyoruz, ona sığınıyoruz okuldan. Ee, o dönemde Emine Şenlikoğlu'nun romanlarını okudukları kadar Kur'an-ı Kerim okusalardı, Kur'an-ı Kerim'in Türkçesinin hafızı olurlardı. Millet birbiriyle tartışıyordu. Hani romanın şurasında şöyle diyor, onu unuttum bak falan kes böyle yapmıştı falan. Bu kadar insanlar romanlara, Nur Dağı'ndaki çocuk. Herkes ezbere biliyordu bu romanı yani. Bunlar işte buna verilen vakit Kur'an-ı Kerim'e verilse, bunlar Kur'an-ı Kerim'de de kıssalar var. Bizden önceki insanların tarihleri var, olaylar var ve ibret. Allah'ın kelamı, roman bir yalan. Yani roman uydurma bir hikaye. Bazı alimler bundan dolayı caiz dahi değil, değil diyorlar. Hani bir yalan bu da. Nasıl şakanın yalanı olmazsa Peygamberimiz haram kılıyorsa aynı şekilde hikayenin yalanı da olmaz yani. Öyle değil mi? Roman bir yalan, olmayan bir şey. Ama Kur'an Allah'ın kelamı. Önünden ve arkasından batıl gelmeyen bir kitap. Her harfi insana sevap kazandıran bir kitap. Yani say say saymakla bitiremeyeceğin bir kitap. O gün insanlara bunu dayatanlar, bunun yerine insanlara Kur'an-ı Kerim'i okuttursalardı <coughs> şu anda çok farklı bir nesil oluşabilirdi. <coughs> Bunları yaptıktan sonra işte dediğimiz gibi yani Müslüman sürekli Kur'an'la iç içe olan, Kur'an'dan bol bol ezberi olan, tek başına kaldığı zaman en azından kendine yetecek kadar okuyacak kadar ezberi olan insandır zaten. Bunun yanında o kadar Kur'an'la haşir neşirdir ki neredeyse hangi ayetin neresine ne dediğini bilecek kadar nedir? Konulara vakıf olması gerekir. En sıkıntı sadece namaz içerisinde. O da ezberlenilen manası bilinen yerlerin okunması da nedir? Daha faydalı olur. Bir nokta daha bunu yaptıktan sonra Kur'an-ı Kerim kendine nazil oluyormuş gibi okumak. Yani mesela eline aldığı zaman Kur'an-ı Kerim'i kitabı önüne koyduğu zaman Kur'an-ı Kerim'i okuyor ya. Şöyle okuduğu zaman hani ya eyyühellezine amenu bu İbn Mesud'aydı, bu Ebu Bekir'eydi, bu Yahudilereydi değil. Bu bana, bu bana, bu bana, Allah bana hitap ediyor, Allah bana emrediyor, Allah beni nehyediyor diye bu şekilde yani taksis, alimlerin taksis demiş olduğu Kur'an'ı kendine taksis ederek okumak. Sanki ayetler benim üzerime iniyormuş gibi okunduğu zaman şüphesiz ki bu Kur'an ne yapacaktır? Şüphesiz ki bu Kur'an o zaman insana fayda verecektir. Fakat ee, eğer bu şekilde okunmadığı zaman bu İbn Mesud'aydı, bu Yahudilereydi, bu Hristiyanlaraydı, bu bilmem şunaydı, bunaydı denildiği zaman bu kitap ne yapmayacaktır? İnsana hiçbir şekilde fayda sağlamayacaktır. Şimdi bunlar yapıldıktan sonra Hani bu şekil Kur'an Kur'an'ı tazim ettikten sonra, kalbi boşalttıktan sonra, Kur'an-ı Kerim'in manaları üzerinde düşünerek, düşünerek okuduktan sonra ve bana iniyormuş gibi okuduk. Tabi bunun önünde abdest alıp Kur'an'ı tazim edip yüksek bir yere koyup bunları yaptıktan sonra başarıya ulaşıyor mu Kur'an okumamız, ulaşmıyor mu? Bunu nasıl anlarız? Veya gün geçtikçe bizde ilerleme var mı yok mu? Bunu nasıl anlarız? Bunu iki, yani iki yolla anlarız. Birinci yol, eğer okuduğumuz Kur'an zaman geçtikten sonra kalbimizi yumuşatıyorsa, kalbin yumuşaması demek ağlamak demektir. Gözlerimizden yaş boşaltıyorsa veya Kur'an dinlediğimiz zaman demek ki bizim programımızda ne vardır? Programımız tam gidiyor, doğrudur. Yoksa bu programda bir eksiklik vardır. Ne diyor Allah? وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ وَيَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا. Onlar Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman, Allah'ın kelamı okunduğu zaman onlar diyor secdeye kapanırlar ve ağlarlar. Onların huşularını arttırır diyor. Yani bu nedir? Demek ki ha gerçekten Allah'ın övdüğü tabakaya doğru, hani selim olan kalbe doğru gidiyoruz ya Allah izin verirse. Selim olan olan kalbe doğru gidişte demek başarı elde etmişizdir. Eğer Kur'an okunduğu zaman gerçekten bizi ağlatıyorsa, hani Allah diyor ya elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. İman edenlerini, iman edenlerin Allah'ın kelamına karşı kalplerinin yumuşamasının vakti gelmedi mi diyor. Bu da nedir? Bu da zaten kalbin yumuşaması demek, dediğimiz gibi gözün gözden yaş boşalması demektir. Yine mesela Allah azze ve celle e, Kur'an-ı Kerim'de müminlere hitaben hani övdüğü insanların Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman böyle olduğunu söyledikten sonra bir de Allah'ın kelamı anıldığı zaman innemel mu'minûne ellezîne izâ zukirallahu vecilet kulubuhum. Yani müminler o kimselerdir ki Allah anıldığında kalpleri titrer. Kalpleri titrer. Allah anıldığında Allah'ın ayetleri de Allah'la beraber anılan şeylerdir. Allah'ın ayetleri anıldığında kalp titriyorsa ve bu da göze yansıyorsa eğer, demek ki bu uygulamış olduğumuz program bizi ne yapıyor? Bu uygulamış olduğumuz program bizi ee, başarılıdır. Burada bir eksiklik yok demektir. İkinci nokta, Kur'an-ı Kerim'in üzerinde okuduğumuz ayetler günlük hayatımıza müdahale etmeye başlıyorsa, günlük hayatımıza müdahale etmeye başlıyorsa demek ki programımız yolundadır. Yani bu programda bir eksiklik yoktur. Yok günlük hayatımıza müdahale etmiyorsa Kur'an, mesela diyelim karşımıza bir olay geldi. Misal söylüyorum. Birini sevmiyoruz ve sevmediğimizden dolayı adamın aslında hatasını böyle biri on yapıp, biri onu yüz yapıp, yüzü bin yapıp adama saldırıyoruz. Eğer o gün veya o hafta okuduğumuz işte وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Yani bir kavmin bir kavme olan düşmanlığını size adaletsizliğe sevk etmesin. Ya ben bu ayeti daha yeni okudum. Bak tamam doğrudur, ben bu adamı sevmiyorum ama kinim var ama bu kadar da büyütülecek bir hata değil diye. Günlük hayatta bize örnek, tabii bu bir örnek. Günlük hayatta bize müdahale ediyorsa hani okunmuş olan bir ayet veya ezberlenen bir ayet, ha tamamdır. Diyelim bir kardeşimize kızdık, kızıyoruz. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ.
Ya sen Allah'ın rahmetiyle onlara karşı yumuşadın. Ya bu peygamberimizin bir fiilidir. Dur ben de ahi hakkını helal et. Onlar kendi aralarında birbirlerine yumuşak, kafirlere karşı şiddetlidirler. Günlük hayatına müdahale ediyorsa eğer, demek ki burada ne vardır? Demek ki bu yapmış olduğun programın sana faydası var. İşte cennetlere koşan insanlar İzâ fe'alû fâhişeten ev zalemû enfusehum zekerullah. Onlar hani günah işledik diyelim. Bir günah işledik. Şimdi ne yapacağız? Onlar öyle kimselerdir ki günah işledikleri zaman hemen Allah'ı hatırlarlar. Hemen Allah'ı hatırlarsan, eğer ayet sana bunu hatırlatıyorsa, okumuş olduğun ayet, demek ki senin program nerededir? Senin program yoldadır. Yok gün içerisinde yaptığın hiçbir eylemde Kur'an her konudan bahsetmesine rağmen hiçbir ayet senin hayatına müdahale etmiyor ve seni bazı şeylerden alıkoymuyorsa ne programda hayır vardır ne de okumuş olduğun Kur'an-ı Kerim'de ne vardır? Hayır vardır. Demek ki yap Kur'an-ı Kerim okurken bu saymış olduğumuz mertebeler, tabi genelde alimler on tane sayıyorlar. on tane ee, İbnül Cevz'den özellikle naklediyorlar. Ee, ben özetledim yani bazıları böyle biraz gereksiz veya sofizmi andıran böyle ne, ne anlattığı belli olmayan bazı maddeleri içerisinden çıkardım. Bir de bunun yanında şöyle bir olay var. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman özellikle iki noktadan istifade etmeye çalışın. Özellikle iki noktadan Kur'an-ı Kerim'de istifade etmeye çalışın. Allah Azze ve Celle'yi tanımaya çalışın Kur'an-ı Kerim'den. Çünkü bir insan en güzel kendini, mesela bir insan düşünün, kendi siretini, kendi hayatını, biyografi mi diyorlar Türkçe? Biyografisini yazdığı zaman bir insanı kendinden daha iyi tanıtacak biri var mıdır? Veya bir varlığı kendinden daha iyi tanıtacak biri var mıdır? Allah da kendi kitabında kendini tanıtıyor bizlere. Öyle mi? O zaman Allah'ın kitabından Allah'ı tanımaya çalışalım. Allah'ın kitabından Allah'ı tanımaya çalışalım. Şimdi Allah'ı tanımak öyle bir şeydir ki nefis tezkiyesinin de, imanın da, Allah'ı sevmenin de, ona dayanmanın da, dua edebilmenin de, cennete gidebilmenin de, hidayeti seçebilmenin de hepsinin özü Allah'ı tanımaktan geçer. Yani Allah'ı hakkıyla tanıyamayan bir insan her ihtiyacında ona el kaldırıp dua edebilir mi? Mümkün değil. Çünkü Allah'ı tanımıyor. Veya Allah'ı hakkıyla tanı tanıyan bir insan Allah'tan başkasına tevekkül eder mi? Veya Allah'ı hakkıyla tanıyan bir insan Allah'tan başkasından korkar mı? Veya Allah'ı hakkıyla tanıyan bir insan sıkıntı anında dünya sıkıntılarından mesela şey yapar mı? Dünya sıkıntıları onu üzer mi? Üzmez. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle'yi tanıyor. Ve Peygamber